İyi günler. Bugün size pankek tarifi vereceğim. Malzemelerimiz için 2 su bardağı süt, 2 su bardağı un, yarım çay bardağı şeker, 2 yumurta, 2 kaşık sıvı yağ, 1 paket kabartma tozu. Karıştırma kabımıza 2 yumurta ve şekerimizi ilave ediyoruz. Bir dakika çırpıyoruz mikserle. Sütümüzü ve sıvı yağımızı boşaltalım. Biraz şu şekilde çırpalım. Üzerine unumuzu, kabartma tozumuzu ilave edelim. Tekrar çırpalım. Hamurum şu şekil oldu. Ben krep tavası kullanacağım. Ocağımın altını açtım. Tavam ısındıktan sonra altını kısıyorum. Pankek hamurlarımızı şu şekil töküyoruz tavamıza. Üzeri göz göz olana kadar pişiriyoruz. Üzeri göz göz oldu. Pankeklerimizi çeviriyoruz. Pankeklerimiz pişti. Şu şekil altı çıkartıyoruz. Benim kepçem küçük. İsterseniz 2 yemek kaşığıyla ilave edebilirsiniz. Şöyle altına bakıyoruz.
Son pankekimizi de pişirdik. Şimdi size sunumunu yapacağım. Ben pankekimi çikolata ve cevizle sunumunu yaptım. Siz dilerseniz balla da yapabilirsiniz. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.